İşte karşınızda dünyanın en karizmatik ejderhası. Sebepsizce ve amaçsızca Los Santos'ta yolunu kaybeden bu yavrucak güneşe doğru yol aldı. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en karizmatik ejderhasını tanıyacağız G T A beş modunda. Bakın böyle küçük bir yavrucak kendisi, mini bir ejderha ama gerçekten çok yakışıklı değil mi? Baksana böyle kuyruğu falan çok karizmatik. Böyle şehirde başıboş bir şekilde geziyoruz. Selam Ayan ablalar. Gidelim bakalım ne yapıyorlarmış, korkacaklar mı bizden? Amma küçüğüz ha. Selam teyze, ne yapıyorsun? El hareket çekti bana ha. <laughs> Gittiler, artistlere bak. Yalnız bunda kaldırma falan çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Shift'e bastığımız zaman uçabiliyoruz fakat shift'e bastığımız zaman uçtuğumuz gibi maalesef hemen ölüyoruz. Bir yere çarpınca. O yüzden düzgün uçmamız lazım. Aha uçtuk. Bakın arkadaşlar, kanat çırpması falan çok güzel. Bir yere çarpmayalım, hemen ölüyoruz yoksa bir yere çarpınca. Çarpma çarpma çarpma. Dön dön dön. Dön dön. Oh, dönebildik dönebildik, tamam. Ağaca çarpmayalım. Arkadaşlar canı hiç yok bunun. Küçücük bir yere çarptığımız zaman lak diye ölüyor. Yapışıyor resmen böyle duvara. Bayağı karizmatik ya, şuna baksanıza. Şöyle havayı falan da daha güzel yapalım mı? Bakın havayı tam ejderhalık yapalım. Tam böyle etrafta şeyler çarpsın. Yıldırımlar ve gece olsun. Tam böyle ejderha havası. Bu bir ejderha havası. Şu anda bir ejderha havasında ejderhayız. Günlerin birinde Los Santos'ta bir ejderha uyanmıştı. Uzaktan çok büyük gözüküyor. Aslında küçücük. Ama önemli olan büyüklüğü değil, işlevi demişler. Aa, çok karizmatik değil mi ya? Buradan şöyle bir şey yapalım. Yakın uçuş yapalım mı? Acaba ateş mateş ediyor mu bakalım? Oha. Oha. <laughs> Sıçtı lan. Ana. Ana. Ana, ejderhanın altına bakın arkadaşlar. Sıçıyor bildiğin. <laughs> Evet, şurada bir yakın uçuş yapalım. Ya bir yere çarptığımız zaman ölüyoruz, o çok kötü olmuş. Hemen ölüyor. Lak diye ölüyor arkadaşlar. Oo çok güzel ya. Şu anda var ya, böyle Los Santos sokaklarında bir ejderha olarak uçuyoruz arkadaşlar. Ama biz küçük minik bir ejderhayız. Bizi tam doğuramamışlar. Daha, daha büyümemişiz biz. Of, gördüğünüz gibi arkadaşlar lambaya headshot attık ve öldük. Tekrar Michael'a döndü. Fakat biz ne de dünyanın en karizmatik ejderhasıyız. Dünyanın en karizmatik ejderhası dünyanın en karizmatik YouTuber kullanır anca. Ve o benim.
Derhal burayı terk et kardeşim. Hadi oğlum dışarı.
Şimdi Michael'cım, aha şimdi ejderha olarak geçersem senin yanından. Sım canım ben amcanım. Bo. Help me. Selam gençler. Kaçmayın bak. Sadece ben bir küçük bir ejderhayım. Ben bir <laughs> ejderhayım. Ejderha alacağım, kaçma ya. Hanım abla. Niye kaçıyorsun? A Q. Ulan silahım da yok. Headshot atacaktım. Bakın şimdi. Ejderha almanın avantajlarından birisi de şu. Selam. Don't fuck it bitch. Buna çarpınca ölmez herhalde. Keşke vurabilsek şöyle. Ana gidiyor. Senin kafana bekle. Kafanı pisleyeceğim. Of abi çok kötü kafa attık ya. Şu an çok karizmatiz değil mi? Ejderha ama ben çok karizmatiz. Arkadaşlar ejderha ile bakalım şeydeki adamların kafasını edelim. Beach'e gidelim. Buradaki adamların kafasını arkadaşlar rahatça edebiliriz. Bakın gelin şu sahile gidelim ve orada yatanları rahatsız edelim. Ama ondan önce ne diyorsun sen? Hayırdır ya? You nigga. Uf.
Neyse. Bir şurada bakalım yatan hiçbirileri var mı? Bam. Çok güzel düşüyor. Oo, şeyimiz de burada. Evet, şimdi tam ejderha alma zamanı. Ben ten yapıyordu yani, hatırlar mısınız? Şimdi kahraman olma zamanı. Şimdi ejderha alma zamanı. Ama çok yavaş yürüyoruz. Bakın ejderha acaba... Ejderha ne ya? Çok yakından uçup böyle kafalarına hiç küfür de etmiyorlar ha. Oğlum ben bir ejderhayım ve kafanıza pisliyorum. Bu sizce garip durum değil mi? Aha. Yaptım. Yaptım. İntikamımı aldım sizden. Ama kafalarına pisliyorum şu anda. Kafalarına pisleme operasyonu. Oha! Ne yapıyorsun lan? Manyağa bak. Arkadaşlar bu traktörün neyin kafasına yaşıyor? Hemen insanları kurtarmamız lazım. Traktör orada mı? Gördünüz mü arkadaşlar, ilk defa böyle bir şey gördüm ha. Ne yapıyordu o traktör orada? Evet arkadaşlar, burada bitirelim o halde. Fazla bir cacı olmayan bir ejderha kendisi. Sadece uçabiliyor, böyle yakışıklı falan. Fakat fazla bir meziyeti yok maalesef. Ana. Bakın gördüğünüz gibi takla makla da atamıyor. İnsan bir takla atar. Şöyle dönünce bakayım takla atabiliyor mu? Şöyle bir şeyler. Şöyle bir şeyler. Böyle arkadaşlar anca döne döne ya yükseliyor ya alçalıyor falan filan. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Zaten ejderhamızın fazla meziyeti yok. Böyle yürüyor, giderken uçuyor, muçuyor, uçarken pisliyor insanların kafasına falan. Güzel yapmışlar ama keşke böyle ağzından ateş falan çıkarsa. O zaman mükemmel olurdu. Her neyse, gördüğünüz gibi böyle yakışıklı bir ejderha. Böyle gördüğünüz gibi yakışıklı fakat meziyetsiz, bir de birazcık salak bir ejderha kendisi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz ilginç G T A modları istiyorsanız kanalıma abone değilseniz hemen şimdi olabilirsiniz. Yorumlara abi şu modu çek diyebilirsiniz. Veya abi şu flash oyunu oyna diyebilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Eren kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.